Kafirler propaganda yaparlar. Yani şeytan vesvese verdiği gibi kafirler de propaganda yaparlar. Bunlar da insi kafirler, insi şeytanlar diyelim. Kendilerini insanların gözünde olduklarından daha büyük bir şekilde gösterirler ki insanların kalplerine korku salsınlar ve bu korkuyla da insanları kendilerine esirleştirsinler diye. Hatırlarsanız geçen derslerimizde bir münasebetle anlatmıştım. Allah Azze ve Celle Müslümanlara bir ayet söylüyor ki bu ayet çok ilginç. Diyor ki اِنَّ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا يُنْفِقُونَ أَمْوَالَهُمْ لِيَسُدُّوا عَنْ سَب۪يلِ اللّٰهِ. Kafirler sırf insanları Allah'ın yolundan saptırabilmek için mallarını infak ederler. Şimdi normalde biz biliyoruz ki kafirler dünya malına çok düşkün. Zaten kafir olmalarının nedeni dünya malına olan düşkünlükleridir. Yani kafirler niye Allah Azze ve Celle'nin dininden yüz çeviriyorlar? Çünkü zaten dünya malını, dünya hayatını sevdiklerinden dolayı. Peki nasıl bu adamlar hem dünya hayatını bu kadar seviyorlar, hem de beraberinde mallarını sırf insanları kafirleştirmek, Allah'ın dininden alıkoymak için harcıyorlar? İşte Allah Azze ve Celle müminlere bunu öğretiyor. Şeytanların da onları kışkırtmasıyla, şeytanların da onlara vesvese vermesiyle kafirler kendilerini büyük göstermeye çalışıyorlar. Bunun en güzel örneği nedir kardeşler? Şu anda mesela var olan filmler, çekilen işte sinemalar, işte diziler vesaire. Bunların tek bir tane gayesi vardır. Müslümanların gözünde kafirleri büyük göstermek. Yani her zaman Amerikalı kazanır. İşte tek başına bir tane, mesela Vietnam Savaşı'nı biliyorsunuz. Yani Vietnam Savaşı'nın galibi Vietnamlılardır. Amerikalılar değildir. Orada helak olup oradan kaçmak zorunda kalmışlardır. Fakat bütün dünya bunu şu şekilde izliyor. Yani Vietnam'da zaferi kazanan Amerikan ordusu değildir. Bir tane Amerikan askeri tek başına Vietnam'a girmiştir. Vietnam'ı başından sonuna talan etmiştir. Ondan sonra çıkmıştır. Veyahut da bir film çekilir. Bir tane CIA ajanı, bir tane FBI polisi bir tane ülkeye gider. O ülkeyi hepsini birbirine katar. O ülkenin insanların arasında iç savaş çıkarır. Ondan sonra geri memleketine döner. İşte elinde kolası, öbür elinde hamburgeri olan işte Amerikalı kazanmıştır. İşte üçüncü dünya ülkeleri dediğimiz veya İslam ülkeleri dediğimiz insanlar ise kaybetmişlerdir. Bunlara niye bu kadar paralar harcanıyor? İnsanlar eğlensinler diye değil. İnsanlar vakit öldürsünler diye değil. Bilakis kafirler insanların gözünde kendilerine bir yer biçmeye çalışıyorlar. Biz bu kadar güçlüyüz, biz bu kadar kuvvetliyiz. Peki size sorsam, yani kafirlerin yapmış oldukları bu oyun tutuyor mu Müslümanların üzerinde? Maalesef.
Yani bazen Müslümanlarla konuştuğumuz zaman ki yani şeyi kastetmiyorum, hani böyle normal Müslümanları kastetmiyorum, bilinçli olanları kastediyorum sözde. Öyle bir devlet, öyle bir güç portresi çiziyorlar ki inanın ki benim aklımda direkt alemlerin Rabbi olan Allah beliriyor. Yani onu dinlediğim zaman ahi diyor adam, her şeyi görüyorlar, herkesi dinliyorlar falan. Valla benim bildiğim herkesi dinleyen bir tane varlık var. O da Es-Semi olan Allah Azze ve Celle'dir. Her şeyi, her sesi, her yerde işiten Allah'tır. Ahi diyor, öyle sorular soruyor ki adamlar her şeyden haberdardırlar. Valla benim bildiğim Alimul Habir bir tek alemlerin Rabbi olan Allah'tır. Yani her şeye karşı bir ilmi olan, her şeyden haberdar olan ve her şeyi çepeçevre kuşatmış olan bir tane varlık var kardeşler. O da alemlerin Rabbi olan Allah'tır. Peki Müslümanlar niye böyle bir komplekse kapıldılar? Niye bunları bu kadar gözlerinde büyüttüler? Bunun tek bir tane nedeni vardır. Kafirlerin yaptıkları propagandalara Müslümanlar kulak verdiler. Kafirlerin yaptığı propagandalara Müslümanlar gözlerini diktiler ve onlardan etkilendiler. Hatta ben daha önce de size aktarmıştım. Zamanında bir tane arkadaşa demiştim, ya sen utanmıyor musun bu filmleri izliyorsun? Yani bayağı bildiğimiz adamın film koleksiyonu var. Yani oturmuş yabancı film. Ahi demişti, ben bunlardan teknik öğreniyorum. Yani hani ben bunları izliyorum. Yani bunları izledikten sonra kafirlerin tekniklerini öğretiyorum. Kafirin de zaten aklı yoktu. Oturup sana tekniklerini göstersin, sen de tedbirini alasın diye sana film çekti. Adam milyon dolarları harcadı ki sen ona karşı şey yapasın, hazırlık yapasın. Yok böyle bir şey kardeşler. Yani kafir, insi şeytanlar, cinni şeytanların da kışkırtmasıyla Müslümanların gözlerinde kendilerini büyütüyorlar ve bu şekilde Müslümanların üzerinde bir tesir, bir etki bırakmaya çalışıyorlar. Bunun yolu nedir? Onların kültürünü hayatımızdan çıkaracağız. Mesela Allah Resulü geldiği zaman dikkat edin, yaptığı ilk devrimlerden bir tanesi Müslümanları müşriklerin kültüründen kurtarmıştır. Cahiliye diye bir kavram koymuştur Müslümanların hayatına. Yani sizin önceki hayatınızdan getirdiğiniz her şey cahiliyedir ve bunu ayağınızın altına almadığınız müddetçe de hakiki anlamda Müslüman olamazsınız. Şimdi onların filmlerinin beslediği zihniyetler, onların dizilerinin, onların romanlarının, onların yazdıklarının beslediği zihniyetlerden Peygamber aleyhissalatü vesselamın umduğu bir topluluğun çıkması mümkün değildir. Başta çocuklarımızı, sonra kendimizi ne zaman ki onların kültüründen kurtardık, onların cahiliyesine la demeyi öğrendik, o zaman Allah'ın izniyle bu zikrettiğimiz problemlerden de kurtulacağız.